Unutmak istiyorum seni ve senden
Hayatta herkesin mutlaka sınandığı bir şey vardır. Kimimiz sağlık, çaresizlik ve psikolojik sorunlarla, kimimiz de yoksulluk, parasızlık. Kısacası her birimiz zaman zaman maddi ve manevi zorluklarla mücadele ediyoruz. Her ne kadar paranın açamadığı kapı yok dense de sağlık buna dahil değil fikrimce. Ne kadar iyi koşullarda da yaşasak, en teşekküllü yerlerde tedaviler de görsek, bazen elimizde olmayan sebeplerle hayatımız yerle yeksan olabilir. İşte bu öykü de onlardan birinin öyküsü. doksanlı yıllarda Yüreğim Rehin ve Sakın Ha şarkılarıyla adından söz ettiren, yazdığı sözlerle, şiirlerle birçok ünlüye ilham olan, karşılıksız aşkın sonucu kimseye bir sitemim yok, kırgın ya da kızgın değilim diyen, etrafına gülücükler saçsa da içinde fırtınalar kopan, her şeyi içine attığı için kanser olduğunu söyleyen bir kadının neler yaşadığını anlatır.
Hiç kimseye bugüne kadar hiç gönül koymadım, sitem etmedim.
Naşide Göktürk, üç Mart bin dokuz yüz altmış tarihinde İstanbul'da doğdu. Çocukluk ve gençlik yıllarını Büyükada'da geçiren Göktürk, şiir yazmaya okul yıllarında başlamıştı. Lise yıllarında başlayan edebiyat merakı, ilerleyen yıllarda muhteşem şarkı sözleri yazmasına neden olacaktı. Bir süre muhasebecilik ve garsonluk yapan Naşide, ardından Ankara'da kafe işletti. Lise yılları ve sonrasında yazdığı şiirler, sözler bir arkadaşının ısrarı üzerine Sezen Aksu'ya ulaştırıldı. Aradan çok geçmeden Sezen Aksu'nun verdiği bir konserde tanıştılar. Minik Serçe yazdıklarını çok beğenmişti. bin dokuz yüz doksan üçte Aşkın Nur Yengi'nin söylediği Siyah Beyaz adlı şarkının sözlerini Sezen Aksu ile birlikte yazmışlardı. Minik Serçe kendisinden yeni şarkı isteyenleri Naşide Göktürk'e yönlendirir ve çok güzel şarkılar yapıp bestelediğini söyler. Akrep Nalan'ın bin dokuz yüz doksan dört yılında çıkardığı Zil Zurna Sevdalar albümünde dört şarkının söz ve müzikleri ona aitti. Albüm çalışmaları sırasında Naşide Göktürk'ün de çok iyi şarkı söylediği fark edilmişti ve bunun üzerine albüm yapması istendi. O günden sonra Naşide Göktürk söz yazarı ve besteciliğinin yanına bir de yorumculuk ekledi. Şöhretine şöhret eklemeye devam eden Göktürk, bin dokuz yüz doksan dört yılında çıkardığı Yüreğim Rehin albümüyle müzik dünyasına hızlı bir giriş yaptı. Albümde yer alan on şarkıdan yedisinin söz ve müziği ona aitti. Yüreğim Rehin şarkısı kalbi kırık insanların en çok dinlediği şarkılar arasındaydı.
Yüreğim
Sadece müzikle ilgilenmiyordu usta sanatçı. Edebiyata gönül vermiş ve iyi bir şair olduğuna inanıyordu. Sesimi ateşe verdim, Mavi mavi sevdim seni, Pırlanta Peri, Tül gibi, Yüreğim Rehin ve son olarak Daima adlı şiir kitabıyla aşıkların sesi olmuştu. bin dokuz yüz doksan altıda Yüreğim Hala Rehin, bin dokuz yüz doksan sekizde Kan Kırmızı albümlerini çıkarmıştı. iki binde piyasaya sürdüğü Kimse Yok albümündeki Sakın Ha şarkısı dillere pelesenk olmuştu. Öyle bir sakın ha diye haykırışı vardı ki aldatanların kulağına küpe, sevenlerin yüreğine yara olacak türden. Bu manalı sözlerin, derinden gelen yanık sesin elbette vardı bir sahibi. Bir dönem nişanlısı olan ilk ve tek aşkı Altan Erkekli'ye yazdığı ortaya çıkmıştı. Sakın Ha ve Yüreğim Rehin şarkılarının sözlerini anımsadığımızda ne acılar çektiğinin farkına varıyoruz. Naşide Göktürk, Altan Erkekli'ye çok aşıktı. Fakat bu aşk ayrılıkla sonuçlandı. Bunun üzerine ünlü sanatçı Ankara'ya taşındı. Burada bir süre kafe işlettikten sonra kendisinden ayrılan Altan Erkekli ile tekrar olamayacağını kabullenmiş ve tekrar İstanbul'a dönmüştü. iki bin üç yılında çıkardığı Unutmak İstiyorum albümüyle on üç yıl çalışmalarına ara veren ünlü şair, son olarak Çocukluğumu Uçuruyorum albümünü çıkarmıştı. Her şeyin yolunda gittiği bir dönemdi. Kendini toparlamış, yeni albüm çalışmalarına soyunmuş, hatta Survivor'a katılmayı düşünmüş, başvuru bile yapmıştı. Ta ki iki bin on beş yılında yakın arkadaşı Onur Akay'ın verdiği kahreden habere kadar. Naşide Göktürk yirmi yedi Temmuz'da akciğer kanserine yakalanmıştı. Hastalığının nedenini, ölüme dair duygularını şu acı sözlerle anlatmıştı bir röportajında. Hasta gibi yaşamıyorum, ölüm korkusu yaşamıyorum. iki bin yirmi dokuzda öleceğime dair elimde senetim yok. Acıya dirençliyim. Hastalığım özgürlüğümü elimden aldı. Çabuk yoruluyorum. Başıma ne geldiyse merhametten geldi. Hastalığım içime atmak. İnsanları üzmemek için içime attıysam ondan olmuştur. Onca acıya, strese ve üzüntüye rağmen pes etmeye niyeti yoktu. Ne kadar zorlu bir sürecin içinde olsa da albüm çalışmalarını sürdürmeye devam ediyordu. Tek başına değildi Naşide Göktürk. Onu seven dostları hep yanındaydı. iki bin on altı yılında çıkardığı Çocukluğumu Uçuruyorum albümündeki Galiba şarkısına son kez klip çeken güzel sanatçının hastalığı giderek ilerliyordu. Kemoterapiler, dökülen saçları, dinmeyen ağrıları derken yolun sonuna geldiğinin farkındaydı. Sağlık durumu gün geçtikçe kötüye gidiyordu ve altı Ağustos iki bin on altıda fenalaşan Naşide Göktürk apar topar hastaneye kaldırıldı. Sanki hissetmiş gibi yoğun bakıma alınmadan bir gün önce sevenlere şu notu yazmıştı. O kalem kırık zaten, şimdiden bay bay.
Bu notun ardından otuz Ağustos iki bin on altıda tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Yoğun bakıma girmeden bir hafta önce Yusuf Gür ve Deniz Altuntaş'a verdiği röportajında sevenlerini duygulandıracak şu sözleri söylemişti. Bu aralar pek iyi değilim. Kimse üzülmesin de enerjim çok eksik. Vücudum çok titrediği için yürüyemiyorum. İnsanları üzmemek için ben gülerim, espri yaparım falan ama içim yorgun. Hiç kimseye kırgın değilim. Bugüne kadar gönül koymadım, sitem etmedim. Hayat çok kısaymış. Bunun farkına vardım.
Bu aralar pek iyi değilim. Yani kimse üzülmesin de.
Vasiyeti üzerine Naşide Göktürk'ün cenazesi kılınan cenaze namazının ardından Bodrum Bitez Mezarlığı'na defnedildi. Onu hastalık sürecinde yalnız bırakmayan arkadaşları, başta can dostu Niran Ünsal olmak üzere Hande Yener, Erhan Yazıcıoğlu, Mansur Ark ve Bora Gencer gibi birçok sanat camiasından isimler onu son yolculuğuna uğurlarken de yalnız bırakmadı. Son görevlerini yerine getiren dostları gözyaşları içinde Naşide Göktürk'e veda etti. Bir dönem nişanlısı olan, uğruna şiirler, şarkılar yazdığı Altan Erkekli ise usta sanatçı için şunları söylemişti. Erken yaşta bir ölüm, yüreği sevgi dolu bir insandı. Kolay değil bunu kabul etmek. Bu yaşta bu kadar güzel yürekli bir insanın gitmesine. Işıklar içinde uyusun diyorum. Çok değerli bir sanatçıyı kaybettik. Ruhu sevgiyle doluydu, paylaşımcıydı. Çok şey verdi arkadaşlarına, dostlarına, sevenlerine. Benim hayatıma da güzellikler katmıştı. Ben evlendikten sonra hiç eski günleri dile getirmedik. Dostça, arkadaşça ben onu hastanede ziyaret ettim. Hiç kırgınlığı yoktu bana. En son beni gülücüklerle uğurlamıştı. O ne kadar etrafına gülücükler saçsa da içinde fırtınalar kopan biriydi. Kimsenin kalbini kırmamıştı belki ama onun kalbini kıranlar çok olmuştu belli ki. Üzüntüsünü, yaşadığı acıları, çektiği sıkıntıları kavga ederek değil, yazdığı şarkılarıyla ve eserleriyle dile getiriyordu. Söylediği şarkılarla bizleri derinden etkileyen, yaşadığı tüm olumsuzluklara rağmen ayakta kalmaya çalışan, bu kadar üne, şöhrete nazaran, adı hiçbir zaman sansasyonel olaylara karışmayan bir Naşide Göktürk geçti bu hayattan.